Geçmiş yıllarda vatandaşların ayaklarını süsleyen ancak zamanla teknolojiye yenik düşen ve Antep yemesi olarak adlandırılan yemeni ayakkabılar, günümüzde yeni model ve desenleriyle her kesimin ilgisini çekiyor.
7-8 tane var.
Evlatlara öğretiliyor mu bu zanaat?
Yok, heves yok.
Ha, çocuklar için. Tamam, ben iki tane daha alayım bundan.
Adım Adil Keskinsoy, Yemenici köşkerlik işi yapıyorum. Yemeni 17-18 senedir bu işi yapmaktayım. Yemeni Antep'e özgü, ter koku yapmaz, vücudun elektriğini alma özelliği vardır. Şeker hastalarına doktor tavsiye eder, sağlık vardır. Şu anda eleman sıkıntısı var ama yerli halktan çok Avrupa'ya ithal ettiğimiz bir ürün. Avrupa uyandı Yemen'in sağlık olduğunu ama henüz biz uyanamadık maalesef. Eleman sıkıntısını giderirsek önümüz açılacağına inanıyorum. Zevkli, zorlu, illa ki her için zorluğu vardır ama alışınca zevk alıyorsun. Tamamen doğal ürünler.
Kimyasal bir madde yok. Hatta arının bal mumu dahil ipine bal mumuyla her şey tamamen natural ve doğaldır yani. İsmi Antep Yemenisi geçer. Antep, Kilis ve bir tane de Safranbolu'da tek bir tane ustamız var. Kilis'te 3-4 tane var. İşte Antep'te 7-8 kişi kaldık. Maraş'ta farklı versiyonu çarık dediğimiz bir modeli var. Ama Antep Yemenisiyle ilgisi alakası yoktur. Adı üstünde Antep Yemenisi. Yazlık ürün, serin olur. Ter koku yapmaz. Kışın işte sorun yaşar. Kışın giyilmez. Zamanı kösele olduğu için kışın giyilmeyen bir ürün. Renkte sınır yok. Herkes istediği rengi yapabiliyoruz. İşte kalan derilerden cüzdanla, kartlıkla o şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz yani.
İsmim Onur, soy ismim Tuna. Turizm Bakanlığı eğitim gezileri dolayısıyla Antep'e geldik. Bugün eğitim gezimizin son etabı. Sonunda Antep'e bırakmıştık aslında. Yemeğe geçerken ustamın bu zanaatını görünce gözümü alamadım. Hocamız da zaten bu köşker sanatı ve Yemeni ayakkabı tarzıyla alakalı bilgilendirme yapmıştı bize. Hocamız da dikkat pür dikkat izliyoruz. Koku yapmıyormuş. Sağlık açısından çok iyi. Ama üzüldüğüm bir konu var. Maalesef Gaziantep'te şu anda bu zanaatı gerçekleştiren 8 kişi kalabilmiş. Burada en büyük paylar siz evlatlara, gençlere düşüyor. Bu kültürü koruyabilmek de bir Antepli'nin bence en kutsal görevlerinden bir tanesi.